Size kalbimin en derin yerinden katılıyorum.
Bak bak, kalbinin en derin yeri boyu geçmez hocam.
Evet evet. O şırıl şırıl pınarlar gibi çağlayan, o ığıl ığıl rüzgarlar gibi okşayan, kah ağlatıp kah güldüren türkülerimiz.
Türkü Türkü Türkiye programına hoş geldiniz.
Lütfen duyarlılığımızı sulandırma Recep. İsmet Bey'le halk müziğinin ruhunu paylaşmaya çalışıyoruz.
Halk müziği deyince ne anlıyorsunuz acaba?
Heh, tek bir türkü bilse canım yanmaz. Söyle biliyor musun he?
Aman biliyorum tabii.
Mesela?
Mesela şey var. İşte kuzu kuzu geldim dilediğince kapandım.
Bunun neresi halk müziği ya?
Aa, bütün halkın dilinde ayol. Üstelik içinden kuzular geçiyor. <laughs> Bana özel ders verir misiniz?
Önce halk müziği konusunda bir fikriniz olmalı. Bir tek türkü bile bilmeyen birine ders